Merhabalar. Evet, yine E T S ikide takılıyoruz. Kariyerimize devam edelim bakalım. Kariyerimize devam edelim ancak ne kadar paramız kaldı, ne vardı ne yoktu unuttum. yüz elli altı bin euro bir paramız var. Euro, euro artık hangisini kabul ediyorsa. Yalnız küçük bir şurada bir kontrol etmem gereken bir şey var. Şirkete gidelim. Şoför yöneticimize bir bakalım. Şu an durum nedir ne değildir bir görelim. Tamam. Evet, Freja devam ediyor mu? Bir bakalım. Hangi durumdaymış Freja? Freja şu an yoldaymış. Güzel. Ne mevcut dorse yok diyor. Boş varil diyor. Mevcut yükü diyor. Çıkış Prag, hedefi Berlin'miş. Tamam, üç saatlik yola gitmiş. Eyvallah. Eyvallah. Bu arada kaç tane özelliği gelişiyor? Şu an dört tane özellik birinci seviyede. Güzel. Şimdi şöyle bir home düğmesine bir basalım. Kendimiz de yola çıkalım. Bu arada aracımı gördün mü? Scania'yı almıştım ama sana gösteremedim. İşte Scania'mız bu. Şimdi Scania'mız bu derken şöyle işlere gidelim. Tek seferlik işe mi girsem yoksa Scania'yı mı sürsem? Birazcık kararsız kaldım. Şöyle bir sür diyelim ilk önce. Scania için bir hedef bulursak Scania'da güzel bir yük alalım. Gel. İlk önce şu an bulunduğum yere bir gidelim. El frenimiz açmışız. Tamam. Şöyle bir bakalım. Bu arada şoför yorgun. Şuradan bir kontrol edeyim. Ondan sonra eğer uygun bir yük varsa alalım. Uygun yük yoksa yola çıkalım. Tamam. Şimdi iş tekliflerini bir görelim. Kendi çekicimizi kullanarak para kazanalım. Mesafe başına ücret yüz elli bir bine yüz elli beş bin diyor. iki yüz kırk altı kilometre bir var. üç yüz seksen sekiz kilometre bir var. Ne diyorsun? Bir defaya mahsus da böyle Scania'mızla gidelim mi? Bu arada neredeymiş? Yük buradaymış. Tamam. İşi al diyelim. Bu sefer şöyle birazcık uzun olacak. iki yüz kırk altı kilometre olacak. Olsun. Şimdi şöyle şey yapalım. Bu arada bir dakika. Farlar yanıyor mu ya bu? Yanıyor değil mi? Evet, yanıyor. Bak aracımız bu. Nasıl buldun? Bak şu tepedeki tepe lambasını yakmak tamam. Onu anladık. Ama şu yukarıdaki şeyleri niye yakamıyoruz onu bilemiyorum. Sis gibi, sis farları gibi farlar var ya. Uzunları falan açıp kapattığında da yanmıyor. Anlayamadım ben o işi. Şuradan gelelim, yükümüzü bir alalım önce. Hmm, çekicinin başı buraya dönük. Tamam. Şuradan dönüp gelelim. Oldu mu? Şöyle yapalım. Şöyle biraz yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Ne olur ne olmaz vurmayalım. Ne taşıyacağız ki? Bunlar ne? Forklift mi? Evet, forklift bunlar arkadaş. Bunlar forklift. Evet.
Ya şey gibi düşünüyorsun. Sanki otomobil gibi. Şöyle direksiyonu birazcık basmakla sanki araba dönecekmiş hissiyatı uyanıyor ama pek de öyle olmuyor açıkçası. Şöyle geri geri götüm götüm geleyim ben. Şöyle yavaş yavaş geleyim. Şöyle gelelim. Evet. Hadi şöyle dışarıya çıkalım. Bir animasyona da bakalım. Evet. İyi gelmişim ha. Şaka maka. Alışıyorum artık manevralara da, onu söyleyeyim. Manevralar da, da, da fena sayılmam yani. Hadi bakalım. Gün şafak söküyor galiba. Şafak söküyor da arkadaş. Aa, araba yakıt almamız gerekebilir. iki yüz kilometre yola gidiyoruz gerçi ama olsun. Şöyle gelelim. Şuradan sola bir sinyalimizi verelim. Arkadaş diyor ki bize dur diyor. Duralım öyleyse. Buradan gelen yok. Şuradan gelenleri kollayalım. Artık çıktık yola. Tamam, korkulacak bir şey yok. Evet. Scania'mı nasıl buldun? Siyah cayır cayır parlıyor. Volvo da aldım bu arada. Diğer şoföre Volvo'yu bıraktım. Şimdi olmazsa oyunun çıkışında bakalım bir. Eğer vakit kalırsa Volvo'ya da Volvo'yu da göstereyim ya da bir sonraki bölüme kalır artık. Scania'yı beğeniyoruz. Bak birazdan sana rötarder sesi de dinleteceğim. Kardeş sen geç, ben döneceğim çünkü. Ha, hadi dön. İyi güzel. Hadi dönüyorsa no problem. Evet. Şöyle nasıl mesafemiz var değil mi? Dur birazcık hızlanayım, sana rötarder dinleteyim bak. Bak bak rötarder sesine bak. Çok güzel ya. Bak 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 sese bak bak. Bak. Şu sese bak ya. Adamı var ya ayrı bir hoş ediyor içinde. Gerçekten güzel bir ses. Rötarder sesini beğeniyorum. Özellikle oyunda bile, oyunda da gerçek hayatta da Scania'nın rötarder sesi muazzam. Şimdi nereden biliyoruz rötarder sesini? Kendim tamam tır şoförü değilim ama Scania kullanan bazı arkadaşlar izliyorum. YouTube'da izliyor musun o tür içerikler? Gerçekte de tır şoförü olan, tırcılık yapanları. Hani izliyorsan gerçekten böyle Scania'ya falan denk gelmişsen Scania'ların şeyleri ayrı güzel. Rötarder sesi apayrı bir güzel. Evet, şöyle bir gidelim. Şurada yavaş ya. Tamam, devam et. Birazcık şöyle sağa yaklaşabilirim. Aynı şey.
Bu arada kaptanımızı birazcık uyutup dinlendirmemiz gerekiyor aslında ama. Vay, doksan kilometre hızmış. İyi. Bir benzinlik bulursak yolda hem dinlendirelim kaptanımızı hem de şey yapalım diyor. Bir akaryakıt alalım. Yakıt almamız lazım. kırk bir yavaş dostum, yavaş. Evet. Scania ile kaptırdım mı gidiyor kardeşim. Hadi oğlum. İleride şey görüyorum. Yatacak bir yer görüyorum ama galiba akaryakıt yok. Dur, haritada bir yer daha belirdi. Orada akaryakıt var mı? Evet var. İlk mola yerinde değil de ikinci mola yerinde duracağız. Oraya kadar rahat rahat idare ederiz ya. doksan kilometrede hız sınırımız var. Gayet güzel. Dinlendirmemiz lazım kaptan. Acaba dinlendirmesem de ya da yere kadar götürsem mi onu düşünüyorum. Bu arada teslimat süremizde sekiz saatlik bir zamanımız varmış. Gayet güzel. Şöyle sinyal verelim arkadaş. Şuraya bir girelim. Yavaş dostum. Yavaş. Yavaş. Evet. Şimdi tırlar için bu taraftan. Aynen öyle. Şu en sağa yanaşalım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Motoru durdurmak için belirtilen tuşa basıp sonra da Enter'a basıyoruz. Evet. Dolduruyoruz. Mazot fiyatı elli dört euro mu? Bu lira olduğu kesinleşti herhalde. <laughs> Avrupa'da elli dört euroya yakıt satacağını hiç zannetmiyorum. <laughs> Evet. Para birimimiz üzerinden gidiyoruz. Demek ki bu liraymış. Tamam, anlaştık. Ne oldu bir dakika. Şimdi şurada da kaptanı biraz uyutalım mı? Bir sonraki mola yerini bilmiyorum çünkü. Şöyle yavaşlayalım. Evet. Evet. Şöyle biraz yanaşalım. Gel kardeş. Gel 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 gel. Oo. Tamam. Şimdi motoru durduralım. Sonra enter'a basalım. Uyusun da büyüsün kaptanımız. Tamam. Müşteri teslimatı hemen götürmeliyiz. İşte bunun da bu pisliği var. İşte bunun da bu pisliği var. Ama yine de şöyle gündüz şartlarına geçtik. Neyse. Oho.
Bizim galiba on yedi dakika içerisinde orada olmamız lazımken üç saatlik bir mesafedeyiz. Yapacak bir şey yok. Artık yükü bir kere aldık. Acaba biraz daha mı geç dinlendirseydim kaptanı bilmiyorum ki, idare eder miydi ya? Keşke o riski alsaydık, daha iyi olur. Neyse bakalım, çıktık yola artık. Yükü de aldık. Bu saatten sonra teslim etmiyorum demek gibi bir şansımız da yok. Artık yapacak bir şey yok. Bir şekilde idare edeceğiz. Dur. Şuradan girelim. Bir sonraki yerden yetmiş diyor. Yavaşla babuş. Yavaşla babuş. Yavaşla yavaşla yavaşla. Norfut. Biraz bas lan. Şöyle girelim. Vatandaş bize yol vermiyor. Niyeyse. Evet. Şuradan bir daha düşmemiz gerekiyor. Düştük. elli kilometre hızın bile altına geldik. Güzel. Frene koydum mu birden saplıyor. Haydi bakalım. Sol sinyali. Yavaş yavaş açalım. Şu düzlüğe geleyim. Düzlüğe geldikten sonra şöyle güzel de bir dış kamera açarız. Şöyle bir ana yola bir çıkayım kendim. Kendim bir ana yola bir atayım. Evet. Şimdi bu vatandaş diyor ki yavaş git diyor. Dikkatli ol diyor. Tamam. Evet, hadi gel bir de dışarıdan girelim. Şu Scania'mı sana bir de dışarıdan göstereyim. Yavaşla babuş. Babuş yavaşla. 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 Yavaşla hacı abi. Yavaşla. Acelemiz yok. Işığımızı da yakayım mı? Vay be, çok havalı ha. Selektör atalım. Selektör atsak da oradaki siz tepe lambaları yanmıyor. Niye bilmiyorum. Ama havalı korna havalı yani. Bak bu normal korna. Bu da havalı korna. Nasıl ama? Artık içeriye geçelim, birazcık basalım arkadaş. Zaten yükü zamanında teslim edemiyoruz. Bari yüklenelim gaza da artık. Ya. O iş kötü oldu ya. Şu aşağıda çarşamba on yedi elli üç, on yedi elli dört yazıyor ya. Bu neyi gösteriyor acaba? seksen e git diyor, tamam. Zaten doksana daha çıkamadık ki. Şimdi de yetmişe düştü diyor. Ne alt edeceğimizi şaşırdık. Tamam. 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 Bu, burada her yerden geçebiliyor muyum? Sanırım şuradan geçebiliyoruz sadece.
Artık girdik buraya. Yapacak bir şey yok. Buradan devam edeceğiz. Diğer yerlerde ama şu yeşil logolar yok. Demek ki sadece buradan geçebiliyoruz. Bu son iki kapıda. Tamam. Hadi oğlum. Yanımızdaki ne? Iveco mu Volvo? Volvo'ymuş. Tamam. Bak geri zekalıya bak. Geri zekalıya bak. Bir de kazaya sebebiyet diye benden para kesiyor ya. Ya bu şerefsiz bu ya. Abi yanımdaki lavuk vurdu bana. Ben ne yaptım ki? Ya bu oyunun bu huyunu sevmiyorum ha. Neyse. Kaçta gideceğiz? doksan istiyoruz. Gidelim bakalım. Buradan şöyle sağ tarafa bir kaykılalım hadi. Evet, otobanı bitirdik. Evet, şöyle yukarıdan basalım. Bakalım. Şuradan şöyle bir yetmişle gidiyoruz değil mi? Peki. Peki abi. yetmişle gidelim. Şuradan düz devam edip bir yerden daha geçeceğiz ama sınır kapısı mıdır? Nedir anlayamadım. Neymiş bu abi? Şuradan gitmemiz lazım. Tamam, enter'a basıyoruz baba. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dur bakalım gittiğimizde neyle karşılaşacağız. Bu arada birazcık su içmeyelim ya. İçelim değil mi? Aha, şeritte kaldık. Bu arada ne kadar yolumuz kalmış? yüz on iki kilometre yolumuz kalmış.
İki saatlik bir yolum var. Oyun saat iki saatlik yol. Da bu yol niye böyle? Asfalt mı toprak mı ne oldu belli değil. İnşallah burada kaza bela olup bir de yol kapatmazlar. Yoksa tamam mokoko. Mazotumuzu daha yeni aldık kardeş, sağ ol. Yattı uyudu da zaten bizim kaptan. Bizim kaptan da uykucu şirin. Oyuna her girdiğimde bir şekilde uykusu geliyor. Nasıl oluyorsa. Artık yapacak bir şey yok. Biraz basacağız. Az bir şeye basacağız. Şurada bir yerde bir roterden asılalım da bakalım. Oba. Hemen geç zaten sınırı. Hemen geç. Hadi buyur. Önümüzde trafik de var. Hadi buyur. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Sabit hızla gittiğiniz zaman trafik çok fazla bulaşmıyorsunuz ama işte sabit hızla gitmekte bela. Şimdi buradan bir sağa doğru dönüş vermiş ama biz girecek miyiz? Yok. Biz düz devam. Eyvallah. Önümüzde de bir traktör yükü var. Şurada forklift var. Ha, yol genişliyor. Tamam. Tamam abi, yol genişliyor. Biz bunu geçeriz. Geçer miyiz acaba? Acaba geçer miyiz? Dönecek galiba. Evet. Evet, bu arkadaşlar ayrıldı. Güle güle. Şöyle kendimizi de bir sağa atalım. Tamamız. Evet. Birazcık rötarder asılalım. Tamamız.
Bir sonraki bölümde serbest sürüşe geçeceğim. Abi bu bizim sağımızda ne varmış ya? Orada tırlar vardı ama bu haritada hiçbir şey göstermiyor. İş yükü alabileceğim bir yer mi? Dinlenme istasyonu mu? Benzinlik mi? Ney bu? Anlamadım ki. Haritada hiçbir sembol, hiçbir işaret de yoktu ama geçtik bakalım. Neyse. Şurada bir kavşak var ama oradan da düz geçeceğiz. Tamam. Navigasyonumuza göre dümdüz devam. Ay. Şoför uyuttuk, biz uykusuz kaldık. Nasıl olacak o iş? Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi be. Bu arada ben şimdi neyi deneyeceğim biliyor musun? Bu içeriği çektikten sonra telefonla, biliyorsun bunda Wi-Fi üzerinden telefondan bilgisayara aktarma yapabiliyorsun. Artık yani şey yapmaya gerek yok. Kablo takmaya falan gerek yok bu sistemde. Şimdi bundan ötürü ben hem bir taraftan çekim yapacağım. Hem telefondan çekim yapacağım. Hem de telefon üzerinden bilgisayara gönderim yapacağım. Acaba ikisi birden nasıl çalışacak? Çalışacak mı? Hızlı mı gönderim yapılacak? Yavaş mı gönderim yapılacak? Hepsini göreceğiz. Oo, biz çok hızlı gidiyoruz aga. Aga biz çok hızlı gidiyoruz ya. Hah. Rotardere asıldık biraz ama yapacak bir şey yok. Nereyi keşfettik biz bu arada lan? Mannheim. Mannheim'ı keşfettik. Tamam. Yükümüzü bırakmamıza da çok az kaldı. beş kilometremiz kaldı. Güzel. Güzel. beş kilometremiz kaldı. Evet. Mannheim'a geldik. Şöyle sinyalimizi verelim. Şöyle kontrolümüzü yapalım. Evet. Gayet güzel. Kapatalım onu. Yanaştık da şeridimizi. Güzel. kırk dokuzda elli ile ığıl ığıl gidiyoruz. Hadi bakalım. Yalnız bir saniye. Bak bak bana yine unutturdun bak. Sağ koltuğa geçtin uyuyorsun ha. Hiç demiyorsun ki fotoğraf almadın diye. Dur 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 bir dakika. Fotoğraf almak için şu düğmeye basıyorduk galiba. Evet. Evet. Onu da öğrendik. Dur biraz bir saniye. Ben ne yaptım lan? Heh. Şöyle.
Hayır, öyle istemiyorum ben ya. Şöyle ileriye gidemiyor muyuz? Evet, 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 evet. İleriye gidelim. Şöyle dönelim. Evet. Şöyle mi çekelim dersin yoksa şöyle mi? Binayı mı alalım? Tren istasyonunu mu alalım? Şimdi binayı alırsak şöyle bir sıkıntı doğacak. Yazıyı nereye yazacağız? Böyle de çok yerden oldu. Şöyle yaklaştıralım. Tamam. Evet. Böyle harika. Tamam. Şöyle alalım. Tamam. Beğendiğimiz bir tanesini kullanırız aga. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Şöyle iki dakika senin zamanını aldık biraz ama ne yapalım. Bu arada toplam çekim süresi de yirmi iki dakika sürmüş. iki yüz kilometre için fena değil aslında. Şimdi otuz kilometreye düş diyor bana. Tamam, düştük işte. Hemencecik bu da uyarı veriyor ya. Hemen uyarı veriyor ya. Evet. Aslında şimdi ışık karşıdan geliyor ya. Tam fotoğraf çekilecek an şimdiymiş. Ben tabii yolu hesaplayamadım. Rötarderle iniyoruz da. Daha ne yapalım? Evet. Çok az kaldı. Şöyle yavaşlayalım. Biz de buradan döneceğiz bu arada. Hadi kardeş hadi. Daha boşaltacak yükümüz var bak. Şuradan dönüyoruz. Buradan bir yerden gireceğiz ama nereden gireceğiz? Sanırım şuradan gireceğiz. Arkamızda da kimse yok. Ha, devam etmemiz lazımmış. Tamam. Tamam, şu çarpının olduğu yerden gireceğiz. Tamam. Şimdi istikamet çözüldü. Şimdi istikamet çözüldü. Şu arkadaşlara bir yol verelim. Güzel. Şöyle Burada giriş yapalım abi. Evet. Enter'a bas diyor. Güvenlik kontrolüymüş. Allah Allah. İyi. Bekledik bakalım. Tamam. Devam et. Güvenlik kontrolünden geçmişiz. Tebrik ediyoruz kendimizi. Ee, nereden bırakacağız? Buradan mı? Burası neymiş böyle kardeş? Burası mı yükü bırakacağım? Tamam. Buraya bırakalım öyleyse. Tamam. Şöyle bir duralım. Evet. Şimdi bana diyor ki ya götüm götüm yanaşacaksın diyor. Ya diyor şuraya diyor gireceksin diyor. Şöyle kırk T P diyor. Arkadaş ben böyle bir yanaşayım. Evet, oraya girecekmişiz. O zaman nasıl yapmamız makul? Şimdi sanıyorum. Dur, dur, dur. Şöyle döneyim ben bir. Şuradan bir U çekelim abi. Şuradan U çekip şuna paralel bir şekilde gelirsem sanırım bu işimizi görür. Sanırım bu işimizi görür. Evet. Şimdi bu arkadaşın götü o tarafa bakıyor ya. Götünün baktığı tarafa doğru şöyle. Yok, orası değil. Şöyle yapacağız. Evet. Evet. Evet dostum. Aynen. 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 Tamam. Şimdi bir daha gidip bir daha gelelim. Hadi. Hadi bakalım. Bir daha gidip bir daha gelelim. Hadi bakalım dostum. Şimdi şöyle hafiften kıvrılalım hacı abi. Arabaya da dokunmadan. Evet. Sahibi gelirse bizi öttürür. Ama ben yanlış yaptım. Dur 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 dur. Yanlış yaptım abi. Abi yanlış yaptım ya. Biz iyice saçmaladık. Dur. Dur abi dur. Dur abi. Tamam. Hı. Şimdi şöyle tam kıracağız. Oy oy oy. Şimdi yanlışların en büyüğünü yaptık. Şöyle. Hı. Şöyle. Evet. Evet abi. Bu arada burada araba olmasın. Aynen. Aynen abi. Aynen abi. Aynen abi. Bir yerlere vuruyoruz ama nereye vuruyoruz acaba? Hı, tamam. Şimdi şöyle.
Evet. Bakalım kaç dakikaya park edeceğiz. Dur oğlum. Dur oğlum, sakin. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yap bakalım olursa. Evet. Gel bakalım hacı abi. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel abi. Gel abi. Evet, şimdi doğru gidiyoruz. Aynen öyle. Şu an var ya terledim biliyor musun? Yeminle diyorum sana terledim. Evet, şimdi fazla oynatmadan böyle gidebilirsek. Evet, evet, evet. Güzel, güzel. Güzel, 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 güzel. Gel, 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 gel. Şimdi yeşil yanması lazım. Evet. Evet, evet. Harika bir park gördünüz şu an. Harika bir park manevrası gördünüz şu an. Evet. Her geçen gün daha da iyileşiyoruz ha. Çok güzel. Şöyle el frenimiz. Şöyle arabamızı stop ediyoruz. Sonra T'ye bir basıyoruz. Yükümüz iniyor. Ayaklar indiriliyor. Kablolar bilmem ne bilmem ne. Gecikmeli. Yapacak bir şey yok abi. Geç olsun da güç olmasın demişler. Ne kadar kırdı? on beş bin liramızı kırdı. Neyse, sağlık olsun. Seviye on üçe doğru ilerliyoruz bu arada. Neyse. Hayırlısı. Devam et diyelim. Evet. Diyor ki bir tane diyor şey seç. Nitelik seç diyor. Şöyle kırılgan yük diyelim. Uygula diyelim. Bir tane daha şeyimiz olsun. Evet. Şimdi bir de şoförümüzü son kez bir kontrol edelim mi? Şirkete gidelim şoför yöneticisine. on bin liramız var. on bin üç yüz kırk beş lira. Büyük para yani. Neyse. Aa, Freja yatışa geçmiş. İyi. O yatarsa ben patronum. Ben ayakta mı kalacağım? Ben de yatayım artık. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olduğun için, beğendiğin için teşekkür ederim. Hadi hoşça kal.